Arkadaşlar merhaba. Koordine Danışmanlığı'nın bilgilendirme kanalı olan Koordine TV'ye hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda size bireysel emeklilikten kalan paralarınızı nasıl bulursunuz, nasıl onları geri alırsınız, ondan kısaca bahsedeceğiz. Zamanında çalışanlara mecbur olarak yapılan bireysel emeklilik sisteminde birçoğumuz bunu unuttuk. Ya da kredi alırken bize yapılan bireysel emekliliklerde bunu unuttuk. Ve orada biriken paramız ya dondurduk ya hala kartımızdan çekiyor da olabilir. Ama birçoğumuz dondurmuşuzdur veya kart değişmiştir, çekimler durmuştur. Bu paraları nasıl alabileceğiz, nereden bulacağız, var mı yok mu, onu size şimdi kısaca göstereceğim. Bu arada Türkiye'de olan %90 kişinin, çalışan, iş hayatı olan veya kredi çekmiş %90 kişinin böyle parası bu sistemde gözüküyor. Şimdi öncelikle E-Devlet'e giriyoruz. E-Devlet üzerinden giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arama kısmına Takasbank yazıyoruz. Takasbank'ta çıkan burada Takasbank bireysel emeklilik bilgilendirme işlemleri tıklıyoruz. Burada zaten Takasbank yazdığınızda en üstte çıkacaktır veya bir ikinci seçeneklerde çıkacaktır. Bireysel emeklilik bilgilendirme işlemlerine tıklıyoruz. Sonra karşımıza kaç tane bireysel emekliliğimiz varsa çıkıyor. Mesela burada bir tane var. Bir tane bireysel emeklilik yapılmış. Bunun bakiyesini görmek için öncelikle bakiye raporuna veya hareket raporuna tıklayabilirsiniz. Veya burada toplu bakiye sorgulama var. Bakiye raporunda sadece burayı dökecek. Bu bireysel emekliliği dökecek. Hareket raporunda olan hareketleri, giriş çıkış yatırdığınız tarihleri gösterecek. Toplu sorgulamada ise eğer birkaç tane varsa toplu sorguladığınızda orada bütün ödemelerinizi göreceksiniz. Bakiye sorgulamaya tıklıyoruz ve karşımıza alt hesap, fon kodu bunlar çıkıyor. Tümü tümü diyoruz. Bugünün tarihini giriyoruz. Sorgula diyoruz. Sorguladıktan sonra karşımıza tarihlerde alınan, satılan, yatırılan paralar, çekilen fon adetleri, fiyatları ve burada tutarlar çıkıyor. Ben bunları sildim. Burada tutarlar çıkıyor. Hesap numaranız burada. Kaç paranız var? Ne kadar paranız var? Hepsi burada görüntüleniyor. Sonra burada belirtilen sigorta şirketiyle hemen iletişime geçiyorsunuz ve diyorsunuz ki benim, hatta burada da yazıyor hesap numaranız şurada yine kapalı. Bu hesap numaralı sigorta poliçemdeki paralarımı çekmek istiyorum diyorsunuz. Onlar sizden yasal bir IBAN istiyorlar. Hangi sigorta olursa olsun size 15 veya 20 gün içinde paranızı yatırıyor. Sizin için kazançlı bir video olmasını umuyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.